Aa, telefon çalıyor galiba. Nereden açılırdı bu? Alo.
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 Alo Duriye abla, ne yapıyorsun?
Ha, kimsin?
Benim abla, Duriye abla.
Ama ne oldu la kız?
Hani sen Yemekteyiz'e katıldın hani.
Ha.
Hani Kim Milyoner'e katıldın.
E.
Seni bir herif çok beğenmiş.
Hangi herif kız?
Tanımam ayol. Ajans mı, ajans mı öyle bir şey dediler.
Ne olacakmış?
Seni haberci yapacaklarmış, muhabir.
Ha, beni.
Seni istediler.
Aman
Çok beğenmişler seni.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, ne yapayım?
Hiç aramazsın beni.
Hani
Gel kahve içelim hadi.
ha, gelemem ben.
Ne olacak şimdi?
İşte ben seni bekliyorum.
He.
Gel gidelim bir konuşalım bakalım.
Nereye geleyim?
Baklavacı Kamil'e gel.
Tamam, oraya geleyim. Hadi geliyorum hadi. Hadi.
Tamam hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsun ha kız?
Ay iyiyim Duriye abla, sen ne yapıyorsun?
Gene kapattın kendini be ya, darsıtıyorsun beni.
E abla dur, şimdi sen iş konuşacağız.
Ha, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi işte, o gün korku evinden beri görüşmüyoruz.
Ha. Ha, nasıl yapacağım seni, öldürecektim seni ama hadi kıyamadım bu mübarek günde. Neyse hadi söyle bakayım ne oldu?
Şimdi bak bir herif aradı beni.
Ha, kim o herif?
Bilmiyorum, bilmiyorum, numarayı da bilmem. Dedim kimsin lan?
Ha.
Dedi bana merhabalar dedi. Duriye Hanım'la mı görüşüyorum dedi.
Ha.
Tabii sen numaralarını hep bana kaydettiriyorsun ya.
Evet.
İşte ben dedim yok ben menajeriyim dedim. Kofti yaptım az.
Ay, çok uzatma.
E ondan sonra işte çağırın dedi. İşte biz de gideceğiz konuşmaya.
Ha.
Çok beğenmişler.
Kaç paramış, kaç para verecek?
Çok para veriyorlar, portakal gibi.
Allah aşkına.
Bak portakalı görmüyor musun? İki kağıt okuyor, bir milyonları alıyor.
İyi hadi gideyim o zaman, ne yapayım?
E hadi gidelim hadi.
İyi hadi görüşürüz, hadi hadi.
Buyurun. Buyurun buyurun, hoş geldiniz buyurun.
Merhaba. Çok morallerim bozuk size.
Buyurun. Bir şey mi oldu?
Öf, arkadaşımla geldim, almadılar beni içeriye dedi arkadaşım. O kadar koca bir yol geldi benimle. Neyse, nasılsın, iyi misin sen?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Siz haber muhabiri olacak arkadaşsınız.
Evet öyleyim.
Dosyanızı ben okuyorum sizin. İsminiz Duriye, soyadınız Kapkaççı.
Doğru.
Yaşınız 48.
Doğru. Yapabilir miyim ben bu işi acaba?
Yani sizi arkadaşlar Yemekteyiz ve Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında izlemişler.
Doğru.
Çok beğenmiş bizim yapımcılarımız.
Evet.
Sizi istediler. Yani dediler ki bana, yönetmenim siz şu bayanla bir görüşün dediler. Eğer uygunsa alırız işe dediler.
Hadi inşallah hayırlısı. Zor mu?
Hayır.
Kaç para veriyorlar?
Kişiye göre, saatine göre değişiyor.
Anladım. İyi hadi konuşalım da ne zaman başlayacağım?
Kabul ederseniz sözleşmeyi hemen bu akşam.
İyi hadi hayırlısı olsun hadi. Hadi inşallah.
Sözleşmeyi imzalayın siz. Şöyle vereyim.
İyi.
Şöyle.
Tamam. Nereye imza atayım?
Şuraya adınızı soyadınızı yazın.
Duriye Kapkaççı. Buyur. Tamam mı?
Tamam. Hemen bu akşam 8'de müsaitseniz gelin.
Tamam.
Bu akşam başlıyoruz.
Akşamları haberler mi sunacağım ben?
Yani hafta işte ya da hafta sonları sözleşmeye göre.
Tamam oldu. Hadi.
Tekrardan iyi günler efendim.
Hadi 8'de burada olacağım.
Hayırlı olsun.
Çok sağ ol.
8'de burada olun.
Görüşmek üzere. Ha. Kaçtı gene bu sidikli karı, bıraktı beni. Arayayım o karıyı. Bıraktı kaçtı gene ben. Nereden bu numaralar? Çalıyor. Alo.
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 He.
Abla ne yapıyorsun?
Ha kız nereye gitti gene bıraktın beni?
Ay işim çıktı, kusura bakma.
Hep böylesin sen var ya. Neyse. Akşam haberlerde izleyeceğim beni, aldım işi çok şükür ya Rabbim.
Ay hangi kanaldı?
Neniş kanalı, Nenişler.
Az şimdi o ne? Kofti kanallara koyacak.
Şu bana bak, akşam haberlerinde izleyeceğim beni. Tam 8'deymiş, anlaştım.
Ayol izlemem ben öyle kanallar.
İzle Allah aşkına bir kere bakayım nasıl yapacağım, tamam mı?
Tamam, ne soracaksın?
Haberleri dediler ya.
İyi tamam hadi şimdi.
Tamam, arayacağım seni programdan sonra. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak hadi.
Hadi bay bay.
Böyle kapattım onu. Kalkayım hazırlanayım, saatte 8'e geliyor. Bunu alayım. Orada bir karı da gördüm. Böyle yaptı boynunu. İyi mi oldu acaba? Heh, tamam hazırım. Çıkayım artık, saat 8'e 5 var.
Hoş geldiniz Duriye Hanım.
Merhaba.
Stüdyoya geçelim hemen.
Tamam hadi.
Çekimlere başlıyoruz.
Hadi geçelim hadi, çok heyecanlıyım.
Açıyorum. Buyurun Duriye Hanım. Yeriniz burası.
Hı.
Burada oturacaksınız.
Buraya mı?
Evet. Hiç heyecan yapmayacaksınız.
Tamam. Tamam.
Kağıttakileri okuyacaksınız. Haber zaten akışına gidecek.
Tamam.
Basit bir iş.
Hadi hayırlı olsun hepimize inşallah.
Hayırlı olsun.
Hadi sağ ol. İyi akşamlar arkadaşım. Nenişler TV'ye hoş geldiniz. Ben yeni spikeriniz Duriye Kapkaççı. Şimdi bir haberimiz var. Karısını öldüren herife bağlanacağız.
Ankara'dan Rüstem geldi geçtiye bağlanacağız. İyi akşamlar Rüstem kardeşim. Ne yapıyorsun arkadaşım?
İyi akşamlar size de Sayın Duriye Kapkaççı.
Merhaba. Bağlanacağız dediler. Herif yazdılar buraya, karısını öldürmüş. Nasıl yapacağım onu şimdi? Sinirlerimi oynattı. Anlat bakayım ne olacak şimdi?
Evet Sayın Duriye Kapkaççı, şimdi karısını öldüren beyefendinin yanına gideceğiz. Ona birkaç soru soracağız.
Onunla mı konuşacaksın?
Evet.
Ha kız seni de öldürmesin.
Yok, öldürmez.
Tamam iyi, hadi bekleyeceğiz mi?
Korumalarımız var. Şimdi ben oraya gideceğim.
He.
Kameramanımız açacak kamerayı zaten.
Tamam, ben bekliyorum o zaman, tamam mı? Hadi.
Merhabalar efendim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Rasim.
Memnun oldum efendim. Eşinizi öldürdüğünüze dair bilgiler var. Doğru mudur acaba?
Canımı sıktı, pişman oldum, gene de öldürdüm.
Peki eşinizi neden öldürdünüz?
Canımı sıktı dedim ya, anlamıyor musun?
Peki Rasim Bey, biz sizi rahatsız etmeyelim. Kanalımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Size iyi akşamlar diliyorum. İyi günler. Evet Duriye Kapkaççı, şu an Ankara'dayım. Rasim Bey'in yanına gittim. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
He, ne oldu?
Efendim Rasim Bey'in yanına gittim. Gerçekten çok korkutucu bir beydi.
He,
Resmen böyle üstüme yürüdü. Çok kötü korktum yani.
bir şey yaptı mı sana?
Yapmadı, hemen orayı terk ettim.
Aman ben olacaktım orada. Nasıl yapacaktım onu bilir misin?
Ama çok korkunç bir beye benziyor. Görüntüler birazdan ekranlara gelir.
Tamam, tamam.
Ben tekrardan haber akışını size bırakıyorum Duriye, Sayın Duriye Kapkaççı.
Sağ ol, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Duriye Hanım, haberin sonlandırışını yapmanız gerekiyor.
He? Dur şimdi be ya, izliyorum bu Rasim denen herifi. Çok fena korkunç o.
Efendim sonlandırışını yaparsanız yalnız.
Ama dur göreyim birazcık, dur. Aman öldürecek kızı da. Hii, üstüne yürüdü kızın. He, hadi başlattın mı?
Başlatma efendim.
Bitireyim artık.
Bitirin bitirin.
Öf. Ankara'dan Rüstem geldi geçtiye çok teşekkür ediyorum. Bu Rasim denen herif benim elimde olacaktı. Nasıl yapacaktı onu? Nasıl yapacaktım? Ama uzaktayız. O uzakta, ben uzakta. Arkadaşım, bir haberin daha sonuna geldik. Nenişler TV, çok teşekkür ederim beni bu gece işe aldığı için. Yarın akşam yine 8'de buluşmak umuduyla görüşmek üzere arkadaşım. Herkese çok selam söylüyorum. Biz ordacıyız aslında. Ordacı eşime, kocama Hüseyin'e selam gönderiyorum. Öpüyorum onu, çok seviyorum onu. Görüşürüz.